Biz bugün köpükle oynayacağız arkadaşlar. Hava çok sıcak olduğu için. Bakın arkadaşlar, suya bakamıyorum bile.
Ana bana bir daha doldursana.
Evet. Köpük yap Miran, köpük yap. Köpük köpük bir sürü yap, bir sürü yap, bir sürü yap.
Miran burada. Oo, arkadaşlar Miran'da bir tane pipet var.
Hadi
Arin'de bir tane oyuncak. Bende de bu var arkadaşlar, bakın.
Evet.
bana koysana çiçeği.
Çok köpük yapın, çok köpük yapın. Sarya elini çırp, elini çırp.
Ana bana, ana.
Elini mi?
Aha. Yap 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 yap. Bir sürü şey var orada. Sabun
Ben
Evet.
var.
yapıyorum ben de. Ana bana. Ana bana da. Ana bana.
Arkadaşlar.
Yapın yapın Miran. Senin köpüklerin ne kadar olmuş Miran.
Aa, köpük.
Aa anne bak bunu buldum. Anne ben bir şey buldum.
Evet, <laughs> içinden ne bulmuşsun sen?
Pipet.
Pipet buldum anne ben. Ben pipet buldum ben de.
Arkadaşlar şimdi bir sürü köpük çıkacak.
Kabanı buldum kabanı.
Çok
Miran'a da yap Sarya'cığım, Miran'a da yap.
Anne ben de kabanı buldum kabanı.
Miran'a da mı?
Evet, bulmuşsun sen de bir şeyler.
Ari, Miran.
Yap böyle çok yap, salla salla. Altı hep sabun onun.
Dur Miran.
Anne ama.
Bak köpük oluyor Miran, sen de yap, sen de yap, sen de yap. Evet evet evet, bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü.
Köpük oldu bir sürü. Aha. Arine de yapayım ben. Çık Arine yapayım. Aha, Arine'de de köpük var. Woo! <laughs> Miran benim ayağımda.
Oo, Arin'e bakın, Arin nasıl köpük yapıyor. Arin,
Anne ben anne.
ne yapıyorsun kışım?
Anne ben bir şey buldum bak.
Ben köpek yapıyorum.
Bak anne bak. Ben bir şey buldum.
Evet, bir şey bulmuş Miran arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, bende de
<laughs>
ıslak mendil.
Anne bak.
Arin, Arin'e baksana nasıl yapmış ya.
Oha!
Ama.
Benimle.
Ben koyma ama bana koymuşsun.
Ya koyma Miran'a.
Tamam tamam.
Miran kendisi yapsın. Miran yap, Miran bir sürü yap. Elini çırp, elini çırp.
Arin, Arin yapma Arin.
Sarya seninki çok oldu ya köpüklerin.
Taşana kadar yapacağım.
Bak mesela köpek attım bak.
Böyle de yap Sarya'cığım elini.
Çiçek.
Elinde Miran bak, elimde babam var.
Ama bana
Arin bak,
Oo.
baba
elimde babam. Aa, patladı. Bir daha yapayım.
Nasıl yaptınız ya? Bir sürü bir sürü yaptınız.
Arin ne yaptı? Aa, Arin iyi ki bana bunu verdi. Keşke benim olsaydı. Şu kapak bir tane. Lan Miran.
Ama koydum bak.
Koy.
Ama
Hadi Miran da baloncuk yapsın de Saryacığım.
Arin.
koy bana.
Benim çok olduğu için.
Ama bana koy.
Tamam gel. Aha siliyor. Anne de.
Hadi sen de yap. Miran çok yap çok. Elini böyle çırp çırp çırp.
Bak böyle yap. Lan bu ne?
Bak Arin yapabiliyor.
Arin açma bana. Miran'a.
Bana.
Buraya koy sonra oynarsın. Arkadaşlar vallahi benimki taştı. Miran ben sana yapayım mı?
Anne bak.
Bakayım. Göster bana göster.
Bak.
Aha bak bir sürü köpük yaptım.
Evet çok güzel.
Anne de yapayım. Sen elini çek, sen elini çek. Ben de yardım ediyorum.
Evet Arin'in de bir sürü oldu.
Yaptım. Arkadaşlar ağzına kadar doldu.
Ya arkadaşlar.
Bir sürü yaptınız Saryacığım. Baloncuk da yapın bakalım.
Vay bana da
Tabii ki Miran'da.
Ama
Tamam. Evet Miran'dan pipet vardı.
ama.
Bak ben sana ıslak mendil koyayım. Bir sürü köpük koy. He.
Anne bak, ben köpek kapıyorum.
Olmadı.
Suyu hüplet suyu.
Dur şununla doldurayım. Biraz köpük alayım, koyayım ya. Evet şuraya koydum. Dur şuradan biraz köpük çekeyim.
Anne ben insanları.
Çok eğlenceli değil mi Saryacığım?
Aldım.
Böyle suya böyle yap.
Aa doğru. Arin yapsın.
Sil onu.
Arincim şimdi.
Anne elim kanadı.
Eline ne oldu anne?
Elim kanadı.
Arin ağzına sokma. Pis pis ağzına sokma. Sarya onu Arin'den al, ağzına sokmaya başladı.
Arkadaşlar çok yaptım. Evet. Şuraya.
Anne ben baloncuk yapıyorum. Baloncuk.
Evet bir daha yapacağım.
Hayır bir tane.
Oo.
Nasıl yapıyorsunuz ya?
Anne, anne. Bana ben güzeldi.
Bir daha söyle Sarya'cığım, duyamadık seni.
Duyamadınız mı arkadaşlar? Arkadaşlar bugün çok eğlendik.
Köpük yaptınız bugün.
Evet.
Anne bana.
Oyun oynadılar arkadaşlar.
Anne bana söyle.
Canınız sıkılırsa siz de yapın.
Evet.
Arin konuşmama izin vermiyor bu arada cadı. <laughs>
Sonra nasıl?
Arin, arkadaşları el sallayalım, siz oynayın hadi.
Arkadaşlar bakın.
Gözüne geldi. Anneye bak. Sarya, arkadaşları el salla.
Bye bye.
Balonum patladı. Bay bay.
Miran, arkadaşları el sallayın.
Arkadaşlar bakın size bakın güneşten.
Bye bye.
Evet.
Bye bye.
Bay bay.
Miran, sen de arkadaşları el salla ama Miran.
O şu anda o durumda değil arkadaşlar.
Bye bye.
O şu anda köpüklere dalmış arkadaşlar.
Mavi.
Görüşürüz. Bay bay yaptınız. Kapatıyorum.
Ana ana bak. Deli var burada.
Bye bye.
Anne.